Akıllı Çocuk Sofrası'na hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen Ayça Alara Aycan. Bir önceki videomuzda birlikte okula götürebileceğimiz ana öğün alternatiflerinden bahsetmiştik. Gelin şimdi daha eğlenceli kısma geçelim. Ara öğün alternatifleri. Evet, okuldaki ara öğün alternatifleri de çok kıymetli. Çünkü bu minik molalar aslında hem çocuklarımızın hem bizlerin gün içerisinde alması gereken vitamin, mineral, lif, enerji için çok büyük destek alıyorlar. Hatta ve hatta yapılan araştırmalara göre bu atıştırmalıklar günlük toplam enerji alımının neredeyse dörtte biri kadar katkı sağlıyor. Yani atlamak aslında biz yetişkinler için diğer öğünlerde daha fazla atıştırmamıza sebep olabilirken çocuklarımız için de enerji düşüklüğüne, dersteki odağın azalmasına sebep olabilir. O yüzden onlar için pratik ara öğünler hazırlamak, yanlarına koymak çok büyük bir destek olacaktır. Tabii bu dönemde çocuklarımız çevresinden gördüğü yiyecekleri tatmak isteyebilir. Yakın arkadaşları kantinden gofret yiyorsa muhtemelen o da yemek isteyecektir. Haftada bir iki kez böyle keyifli öğünler, yani çocuklarımızın gördüğü o hani böyle birazcık eğlenceli öğünler de temiz içerikli beslenmenin sürdürülebilirliğine oldukça pozitif katkı sağlar. Ancak gofret ya da kantinden abur cubur yeme eylemi de kalıcı bir alışkanlığa dönüşebilir. Bu dönemde nasıl yaklaşacağımız çok önemli. Çünkü bir önceki videoda da bahsetmiştik. Bu dönem öyle önemli ki kalıcı alışkanlıkların temeli oluyor. Eğer biz onları korkutursak yetişkinliğe geldiklerinde gofretle ilgili yeme tutumları bozulabilir. İlerleyen zamanlarda yeme atakları görülebilir. O yüzden onları korkutmadan eğlenceli yollarla beslenme eğitimi vermek, besin ögelerini tanıtmak ve etiket okumayı öğretmek gelecekteki beslenme alışkanlıkları için çok büyük fayda sağlayacaktır. Okul çağındaki çocuklarımız öğrenmeye, eğlenmeye açıktır, meraklılardır. Onlarla mutfağa girmek, besinleri keşfetmek, tarifler geliştirmek inanın hem onların fizyolojik sağlığına katkı sağlarken bilişsel ve psikolojik gelişimlerine de çok büyük bir destek olacaktır. Ayrıca kendi becerileriyle mutfakta bize yardımcı şef olmaları da bizim için de birer avantaj. Şimdi gelin ara öğün için neler yapabiliriz? Özellikle yerel ve mevsimsel beslenmek. Birlikte semt pazarlarına gidip mesela mevsim meyvelerini tanıtıp seçebiliriz. Şu an kış mevsiminde olduğumuz için portakal, mandalina, kivi, elma, muz gibi birbirinden lezzetli, C vitamininden zengin meyvelerimiz bizi bekliyor. En basit ara öğün taze meyve yanına kuru yemiştir. İster Kuru meyvelerle destekleyebilirsiniz. İster taze meyveyle kuru yemiş kombini yapabilirsiniz. Size kalmış, evde ne varsa onu değerlendirmek, mutfağa önce giren meyveyi önce tüketmek çok önemli. Eğer çocuğunuzun daha fazla bir enerji ihtiyacı varsa bu meyve grubunu şöyle güzel bir süt grubuyla destekleyebilirsiniz. Süt grubumuzda yoğurt, ayran, kefir gibi besin ögeleri yer alıyor. Tabii mesela şu an benim muzlarım gördüğünüz gibi yeşil yeşil. Olgun değiller. Ama olgunlaştıklarında ben bu muzlarla muzlu ekmekler, kurabiyeler yapmayı çok seviyorum. Pudingler hazırlıyorum. Bu tarifleri de yanına bir yine süt grubu ekleyerek tabii ki ihtiyaca göre okula ara öğün desteğine götürebilirsiniz. Duruma göre ben bazen kahvaltı keki yapıp yanına bir süt grubu ekleyip kendi kahvaltımı da ana öğünümü de hazırlayabiliyorum. Ya da temiz içerikli alternatifler hazırlayarak mesela ben böyle e, fındık ezmeli ekmek süsleri hazırladım diyeyim. Bu çam ağaçları da mesela çok eğlenceli birer ara öğüne dönüşebilir. Olgunlaşmış meyveleri sadece kek, pudingde kullanacağım diye düşünmeyin. Onlarla çok lezzetli meyve suları hazırlayabilirsiniz. Yanlarına da temiz içerikli krakerler, peynirlerle böyle lezzetli ara öğünler oluşturabilirsiniz. Evde yine kendi tam tahıllı poğaçamızı, krakerlerimizi oluşturabiliriz. Ya da granolamızı hazırlarız. Yine süt grubuyla destekleyip çocuklarımızın yanlarında enerji desteği olarak okula gönderebiliriz. Tabii eğer isterseniz mesela diyelim ki kendi granola bar, protein barlarımızı da hazırlayabiliriz. Vaktimiz yok, çalışan birer anne babayız, zaman kalmıyor. O zaman da etiket okumayı birlikte öğrenebilirsiniz. Etiket okurken en dikkat edilmesi gereken şey önce son kullanma tarihine bakmak. Sonrasında içindekiler kısmında da ilk sırada bulunan genelde en fazla içeriğinde yer alan üründür. Onlara bakarak içeriğinin temizliğini ya da neler var görebilirsiniz. Temiz içerikli barlarda hakikaten destekleyici oluyor. Gördüğünüz gibi aslında çok basit. Yani kendi hazırladığımız ya da önceden birazcık hazırlık yaparak kendi ara öğün ve ana öğünlerimizle çocuklarımıza çok güzel bir beslenme düzeni planı oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi çok basit. Evde var olanları değerlendirmek, yerel, mevsimsel beslenmek, çocuklarımızın ve kendimizin ihtiyaçlarına ve rutinine kulak vererek hazırlayacağımız ara öğün ve ana öğün alternatifleriyle beslenmemiz yeterli, dengeli ve çok keyifli olabilir. Yeter ki minicik planlar yapalım.